Defne'deler mi onlar da?
Evet, evet, maalesef.
Yaramızı hafifletmeye çalıştılar. Allah razı olsun kendilerinden. Çok şükür burada bir sığınacak gene bir yerimiz oldu. Dostlar yardımlaşma konusunda yani insanlığın var olduğunu gösterdiler tekrar bizlere. Allah razı olsun kendilerinden.
Eşi sağ olsunlar, onlar ilgilendi bu süreçte, sizinle kontak kurdular.
Şimdi anlatırken bile yaşıyoruz. Ben kendimi dışarı attığım yerde gördüm. Depremin içinden. Zor toparlandım. Yani depolar, su depoları düştü, bilmem ne düştü oraya. Zor kurtulduk o şeyde. Ne diyeyim işte. Onu Allah kimseye yaşatmasın.
Üçüncü katta yoğun bakımdaydı. Depreme orada yakalandı.
Burada hayata tekrar bağlanmaya çalışıyoruz. Dostların, arkadaşların, komşuların sayesinde, başkan, değerli belediye başkanımız sayesinde, yardımlarıyla, kaymakamlığımızın sayesinde ayakta durmaya çalışıyoruz. Çok iyi gördük.
Sevdiniz. Tamam.
Sevdik.
Eyvallah.
Cana yakın insanlar.
Allah razı olsun.
Onlar bize çok yardımcı oldular. Allah razı olsun.
Sağ olsunlar, Pamukova'ya geldik, Sakarya'ya geldik, Pamukova mahallesine geldik. Çok şükür iyi insanlarla karşılaştık. Ama bir acımız daha var. Oradaki kalanlar için çok üzülüyoruz. Keşke herkese bir kişi, bir sahip alsa da herkes sahip çıksa oradakilere mümkünse. Rica ediyorum, bizi sevenler, bize bakmak isteyenler, ekmek yedirmek isteyenler bir kucak açsınlar bize. Mümkünse. Herkes orada perişan olmuş. Yardımınıza ihtiyacımız var mümkünse. Sağ olun, var olun. Kapınızı açtınız bize. Teşekkür ediyorum. Şu an iki, aslında bir çadır lazım oraya.
Çok acı çektik. Çok soğukta kaldık ilk 2-3 gün. Annem yoğun bakımda bir hastanede 4. kattaydı. Sırtımda indirdim çünkü artık kimse bakmıyordu ve o kata kimse çıkmıyordu. Sırtımda indirdim. Biraz orada baktım. Sağ olsun burada yeğenlerim var İstanbul'da. Onların vesilesiyle Pamukova'ya geldik. Mehmet abi sağ olsun. Yani A'dan Z'ye her şeyi düşünerek gerçekten kendimizi evimizde hissettik. Mehmet abi her şeyi düşünmüş. Evimizi döşemiş, etmiş, bizi kabul etti. Çok teşekkür ediyorum ona da. Ve bütün Pamukova halkı, esnafı, herkes bizi kucakladı. Evimizde hissettik, yabancı hissetmedik. Çok çok teşekkür ederim.
Valla 99'da biz daha önce yaşamıştık bu depremi. Yani sabahleyin kalktık. Bu depremi görünce çok yani üzüldük, duygulandık. Biz de yaşadığımız için hemen ailece karar aldık. Yani Allah'ın izniyle 2 sene boyunca hiç ücret almadan evimizi açtık. Yani dilediği gibi yaşayabilirler. Yani zor durumda kaldıkları için bu kararımızı aldık inşallah.
Taşeron firmalarda çalışıyordum. Yılbaşından sonra.